Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History'de yeni bir seriyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün Age of History'de oynamadığımız nadir ülkelerden biri olan Yunanistan'da bir seriye başlıyoruz. Uzun süredir bana yorumlarda Yunanistan oyna diyordunuz. Sonunda ben de artık Yunanistan serisi yapmaya karar verdim. Çünkü artık harbiden Age of History'de yapacak seri bulmakta zorlanmaya başladım. Ben de artık bari Yunanistan serisi yapayım dedim. Şimdi öncelikle normal bir Yunanistan serisi yapan kişi ne yapar abi? Gider Yunanistan'la oynar. Ya Megali Idea yapar ya da Megali Idea yaptıktan sonra Doğu Roma kurmaya çalışır, Bizans kurmaya çalışır, bunları yapar veya direkt Roma yapmaya çalışır falan. Bugün biz farklı bir şey yapacağız abi. Bugün Heleno-Türkizm ideolojisi altında bir Helen Türk Konfederasyonu devleti formlamaya çalışacağız Yunanistan'da. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Bundan 3-5 gün önce topluluk sayfasında paylaşmıştım bunu ve sizler de gayet güzel bir olumlu geri dönüş göstermiştiniz. Bakalım bunu yapmaya çalışacağız. Şimdi bu 2021 senaryomu videonun açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Merak edenler oluyor. Hep açıklama kısmında bunun linki var abi. İstiyorsanız oradan indirebilirsiniz. Şimdi AI saldırganlığı düşük yapacağım. Bu AI saldırganlığı zorlanacağımızdan değil. Çünkü AI saldırganlığı %400 yaptığınızda arkadaşlar oyun daha kolay oluyor. Bunu yani size saldıran devletler artıyor ama oyun da bir o kadar kolay oluyor. Neden bunu söyleyeyim? Devletler çok daha fazla savaştığı için yatırım yapmıyorlar ve yatırım yapmadıkları için güçlenmiyorlar. Ama savaşmayan devletler üstün yatırımlar yaparak hem nüfusu artıyor hem araştırması artıyor hem de çok fena ekonomisi arttığı için o devletleri yenmek daha zor oluyor. Yani aslında şu an bizim bu yaptığımız oyunu biraz daha zorlaştırıyor. Yani kime göre, neye göre, ona göre yani siz kendiniz karar verin. Çok fazla devlet size savaş ilan ettiği için yine zorlanıyorsunuz ama bunun böylece az devlet savaş ilan ediyor ama diğer devletler güçlü oluyor abi, saldıracağınız devletler. Şimdi 2021 senaryomda Yunanistan'ın mutluluk ayarları yapılmış arkadaşlar. İnternette bulduğum kaynaklara göre bu şekilde bir mutluluk ayarı yaptım. Öncelikle devletimizin mutluluğunu arttırmaya çalışacağız biz. Böyle şunu da bir göstereyim. Helen Türk Konfederasyonu için gereken topraklar şunlar. Kıbrıs gerekiyor bize. Kuzey Kıbrıs'ın %1.11'lik şu anda bu devlet içinde şeyi var. Aynı şekilde Güney Kıbrıs'ın da %1.11, Yunanistan'ın 18.8, %78.8 ise Türkiye toprakları. Bu şekilde bu sınırları aldığımızda bayrağı da bu arada bayağı güzel lan. Harbiden bayağı güzel. Bu devleti formlayabileceğiz. Şimdi teknolojik olarak öncelikle araştırmaya vermem lazım. Araştırmayı fullleyeceğiz abi. Full araştırma yapmayı düşünüyorum. Türkiye ile ilk başta müttefik olmaya çalışacağım. İleride savaşacağız tabii ki, topraklarını almamız gerektiği için ileride savaşacağız. Ama bir süre müttefik olmamız lazım abi. Çünkü Türkiye bana şu an saldırırsa ben çok zayıf bir ülkeyim. Bizi bitirebilir abi. Ermenistan'da kötü ilişkileri varmış Türkiye'nin. Hemen ben bir Ermenistan'a söveyim abi.
Hemen Ermenistan'a söversem Türkiye ile de ilişkilerim güzel olur. Evet, istediğimizi yaptık. Şimdi mutlulukları arttırmaya çalışacağız. Dediğim gibi vergiyi sıfırladım. Mutlulukların artmasını bekleyeceğiz. İlk amacım Bulgaristan'ı almak. Bulgaristan'ı fethetmemin asıl amacı Türkiye'nin Balkanlara açılmasını engellemek. Türkiye Balkanlara açılırsa bizim için sıkıntı olur. O yüzden Bulgaristan'ı ilk amaç olarak fethetmeye çalışacağım. Ama dediğim gibi önce mutluluk abi. Önce ülkemizin mutluluğunu arttırmaya çalışacağız. Hemen ilişkiyi geliştirelim abi çevremizdeki ülkelerle. Türkiye'yi yakın takibi alacağım. Birine savaş ilan ettiği anda ben de ona savaş açacağım ki müttefik olabilelim abi. Türkiye benimle savaşırsa çünkü yeniliriz abi. O yüzden böyle bir şey yaşamamak adına Türkiye kimi savaş açarsa ben de ona savaş açacağım ve Türkiye ile müttefik olacağız bu şekilde. Bir süre bizim savaşmamamız lazım. Türkiye Balkan ülkelerini seviyor. Onlarla savaşırsak bizim için kötü olur. Biz YPG'ye de sövelim biraz. Türkiye onu da sevmiyormuş. Onu da sevmiyormuş abi. Vallahi ittifak olduk sayılır yani şu anda. Birine saldırması gerekiyor sadece. Türkiye'nin birine saldırdığı anda biz de müttefik olacağız. Suriye'yi de sevmiyormuş. Ona da küfür ederim hemen. Kimi sevmiyorsa abi ona küfür ederek Türkiye ile müttefiklik yapmaya çalışacağız. Erken dönemde çünkü savaşmak istemiyoruz dediğim gibi. Türkiye başka kimi sevmiyor abi? Sen koordinat ver abi. Karadağ mı sevmiyor? Ona da küfür edeyim abi. Sen yeter ki bana kimi sevmediğini söyle. Gerisi bende. Sen rahat ol. Şu anda Türkiye birine savaş açarsa müttefik olabiliriz. Açmazsa da müttefik olabiliriz. Şu an ilişkimiz bayağı arttı. Her an müttefik olabiliriz abi. Şöyle ittifaklık talebini gönderiyorum. Güzel. Oyun başında Türkiye ile müttefik başlamış olduk. Şimdi ülkemizin, ulusumuzun, bu arada dostlar hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şurada gördüğünüz gibi ittifakımız kuruldu. Bu arada ben geçen Osmanlı serisinde şunu görmemişim. İttifaktan ayrılma seçeneği varmış abi. Ben onu görmemiştim. Şimdi mutluluğumuz kaç oldu bir ona bakacağım. 81'e ulaşmış. Güzel. İyi abi, idare eder. Şimdi biz Bulgaristan'a savaş açacağız. Bulgaristan'ı yedikten sonra ise duruma göre bakarız abi. Duruma göre ilerleriz. Şu an elimizde gayet iyi miktarda ordu var. Bu orduyu değerlendireceğiz. Hadi bakalım. Bulgaristan savaşı bizim için devletin gelişmesi için ilk önemli savaş olacak abi. Bulgaristan'ı falan yenmem lazım. Benim genel olarak Balkanları toplamam lazım. Balkanları falan toplamadan Türkiye'yi yenemeyiz abi. Türkiye'yi yenemeyiz. Türkiye'yi de yenemezsek Helen Türk Konfederasyonu kuramayız. Bu yüzden yenmemiz gerekiyor. Şimdi bunları yendik. Bu kadarla bitecek mi? Hayır tabii ki abi. Şöyle 10.000 buraya 5.000 daha yolla. 5.000 buraya, şuraya da asker yolla. Asker sayımızı azaltmamız lazım. Bu asker sayısını da en kolay savaşarak azaltabilirsiniz abicim. Biz de bunu yapacağız. Şimdi şöyle bir bunun sınırındaki toprakları alayım. Hem Romanya sınırındakileri alacağım. Ama Romanya sınırındakileri alırsam şey olmaz. Bu sefer de sıkıntı yaşarız abi. Savaşa gireceğiz çünkü. Neyse. Bir savaş daha yapacağız Bulgaristan'la anlaşılan. Şu an istediğimiz gibi toprak aldık. Gayet iyi. Beni biliyorsunuz abi, biraz hızlı davranırım. Başkalarına benzemem. Hızlı savaşlar açarım abicim. Burada da öyle devam edeceğiz. Sırf ordumuzu azaltmak için, ordumuzun mevcudiyetini azaltmak için başkalarına savaş ilan etmekten geri durmayacağız. Şu an gördüğünüz gibi abicim istediğimiz herkese savaş ilan edip şu anda Balkanlarda savaş kazanabiliriz. Çünkü büyük güçlü bir devlet yok abi Balkanlarda. Ve bizim ekonomimiz şu anda ordumuzdan ötürü biraz sıkıntılı olduğu için biraz savaşmamız gerek abi. Biraz savaşıp şu ordu sayısını <laughs> azaltmamız lazım. Çok az kaldı hocam. Bu savaşın ardından ise artık ekonomimiz artıya çıkar ve artık savaşmamıza gerek kalmaz diye düşünüyorum. Şimdi ordumuzun yarısından biraz daha fazlasını silelim. Selanik'te duracak ordu. Herhangi bir isyan çıkarsa bastırmak adına en kolay ulaşım oradan. Hemen oradan gidecekler abi. Vergileri de artık almaya başlayalım ufaktan. Para lazım abi. Paraya ihtiyacımız var. Para ihtiyacımızdan ötürü biraz vergi almamız gerekiyor. Şimdi 16 tane toprak fethettik. Yani ülkemizin şu anda gördüğünüz gibi istikrarı %50. Bu da ne demek oluyor? Ülkemizin ortalama istikrarının %50 olması, bunlar 0 olduğunu varsayarsam, bunların da 100 olduğunu varsayarsan şu an ülkemizin büyüklüğünü 2 kat büyütmüşüz gibi düşünebilirsiniz abi. Belki daha fazla. Bak şu an Yunan varlığı %47'ye düşmüş çünkü. Ülkemizi 2 kat büyütmüşüz abi. Hemen yaptığımız savaşlarla. Güzel güzel. Daha da büyüteceğiz. Türkiye ne yapıyor? Türkiye ne yapıyor? Türkiye savaşmıyor. Savaşmasın, gerek yok. Savaştığın bir devlet var mı birader senin? Yok. Başka savaşan var mı? Romanya ve İtalya ile ilişkiler kurmaya çalışacağım. Özellikle Fransa ile de ilişkiler kurmaya çalışacağım. Zaten Rusya'yı da ben de sevmiyormuşum. Ona biraz hakaret edebilirim. Başka kimi sevmiyorsun sen? Başka kimseye hakaret edemem şu anda Fransa için. Fransa da genelde güçlü bir ülke oluyor. Ve bize hep sıkıntı yaşatıyor abi oyunlarda. Bize hep sıkıntı yaşatıyor. Slovakya Polonya'yı nasıl yendi lan? Polonya'ya Almanya falan da dalmış. Muhtemelen o yüzden yendi. Ama sanki Almanya'dan toprak mı aldı bu? Evet, Almanya'dan bir tane toprak almış Polonya. Nasıl aldı <laughs> bilmiyorum. Dualarla kazandı abi eleman, görüyorsunuz. Harbiden adam nasıl alabilir lan böyle bir şey? İnanılmaz. Vallahi inanması güç ama inanın abi, çünkü adam yapmış. Şimdi yeni aldığımız toprakların hepsinin asimilasyonlarını 100'e çıkarmak istiyorum. Çünkü 100 olmazsa da tam katkı vermeyecek ekonomik olarak. Ve ben de ekonomik olarak tam katkı vermesini istiyorum bu toprakların. O yüzden yapabildiğim kadar, asimile edebildiğim kadar tüm toprakları asimile edeceğim abi. Tüm hepsini, ne var ne yok. Şöyle bunları da hepsini abi 100 değerine kadar çıkarmaya çalışacağız. Zaten aldığımız birkaç toprak, bu toprakların da adam akıllı Asimile edilmesini sağlayalım değil mi? Bunlar bizim için önemli abi. Şu an gördüğünüz gibi tüm topraklarımız 100 asimilasyon değerine ulaştı. Evet, güzel. Şimdi biraz araştırma yapabilirim. Biraz araştırma yapacağız. Ardından büyümeye devam edeceğiz. Türkiye'ye kafa tutabilecek güçlere yavaş yavaş geliyoruz. Yavaş yavaş o seviyeye, o raddeye geliyoruz abi. İstersem şu anda bu arada İtalya'yı çok rahat bir şekilde yenebilirim. Çok rahat abi. Saldırdığım anda İtalya yok olur. Hatta belki yenebilirim. Yenerim bile şu an. İtalya bir İspanya'dan kendini kurtarsın. Duruma göre saldırırım abi. Belli olmaz. Yani birden İtalya fethini kim yapmak istemez ki? Değil mi? Ben de isterim hocam yani. Baktığınızda ve yapacağım bunu. Hemen biraz para biriktirelim. Biraz para biriktirelim. İtalya'nın gücü fazla ama bayağı şu anda yorgun bir devlet kendisi. Savaşlarla yorulmuş. Ve biz de bu yorgunluğu kendimize bir faydaya çevireceğiz abi. Kendimize bir faydaya çevireceğiz. Ona saldırarak topraklarımıza katacağız kendisini. Arnavutluk'tan aldığımız mekanlarda liman da varmış zaten. Bu limanı hemen kullanalım abi. Biraz ekonomimiz kötüleşecek ama olsun hocam. İtalya gibi büyük bir devleti saf dışı bırakmak adına değer. Bunun üzerine değer abi. Şimdi İtalya'yı bu arada tamamen yenemeyiz. Ama olabildiğince yenmeye çalışacağız. Uuu, bize çıkarma atmak adına geliyor şu anda. İşte geliyor. İtalyan harekat. Harbiden geliyor abi. Harbi geliyor. Türkiye'yi çağırmam mı gerek acaba? İtalyan harekat geliyor abi. 10.000 kişilik ordu. Şuraya gitsin. Bunlar buraya. 3000 buraya gitsin. Vallahi İtalya ile kafa tutamayacağız gibi gözüküyor. İtalya'ya kafa şu an tuttuk. Ne kadar daha tutmaya devam ederiz orasını bilmiyorum. Gerekirse Türkiye kardeşimiz, müttefiğimiz bizim. Türkiye ile bu savaşta devam edebiliriz. Belli olmaz. Belli olmaz abi. Sonuçta Türkiye benim müttefiğim değil mi? Müttefiğim. Adam savaşta bana destek verir abi. İsterse verir. Ama bu savaşta Türkiye'nin yardımına ihtiyacımız olmadan kazanacağız gibi gözüküyor sanki. Sanki kazanacağız gibi. Dur bakalım. Dur bakalım, göreceğiz şimdi. Elimizdeki ordular umarım yeter İtalya için. Valla yani Yunanistan olarak daha oyun başından İtalya'yı yeniyoruz abi. Ben neyim ya böyle harbiden. Kendimi övmeyi sevmem de abi. Güzel bir arkacılık sanatı. Arkacılık sanatının mucidi olarak harbiden güzel işler başarıyoruz ya. Görüyor musun abi? Görüyor musun? Bu arkacılık sanatı dünya üzerinde gelmiş geçmiş en iyi sanattır. En iyi sanat akımıdır abi. Neymiş Rönesans, Rönesans hepsi cart curt palavra abi, her şey. Her şey palavra, sadece arkalama sanatı gerçek abi. En büyük sanat dünyadaki budur. Şimdi 125 buraya. Gayet güzel abi. Yani Roma'yı da almış olacağız yani böylece. Roma bizim için önemli bir kent. Bizim için değeri olan büyük bir kent. İspanyolların yapamadığını biz yapıyoruz abi. Böyle bir devletiz. Böyle bir yönetim var şu anda. Bayağı bir şey kaybetsek de şu adalar benim için önemli. Roma'dan gerisini almak istiyorum. Roma benim için en önemli. Zaten bu savaşın asıl sebebi Roma. Kuzey İtalya'da yaşamaya devam edebilir kendisi. Şöyle gayet güzel istediğimizi aldık abi. Yunanistan olarak istediklerimizi aldık. Harbiden çok güzel oldu yalnız. Daha ilk bölümden mükemmel bir harbiden savaş verdik. Ve bu savaşta İtalya gibi bir devi devirdik abi. Harbiden oğlum biz neyiz ya? Biz neyiz ya? Ekonomimiz 280 bin oldu. Türkiye'yi yenecek seviyeye geldik bile. Türkiye'yi yenecek seviyeye geldik bile abi. Biz neyiz böyle ya? Harbiden biz neyiz abi? Yani Yunanistan'la da İtalya'yı da yenme be adam. Yenme be adam. İtalya'yı da yenme be. Türkiye'de Suriye'yi almış. Tebrik ediyoruz kendisini. Harbiden bizim dostumuz Türkiye'de gayet güzel bir şekilde şu anda büyüyor. Onu da destekliyoruz abi davasında. Kendisiyle yakında bir halklarımızın uzun süredir zaten birlikte yaşadığı bir tarih var, bir geçmiş var abi. Bu halkları birleştireceğiz. Bu halkları birleştireceğiz. Uzun süredir zaten bir bütün halinde yaşıyorduk. Maalesef Avrupalıların oyunlarına gelerek isyan ettik biz. Bağımsızlığımızı aldık. Yeniden Türklerle birlikte yaşamaya devam edeceğiz abi. Yeniden yaşamaya devam edeceğiz. Yalnız bir hastalık dalgası vurdu ki bize. Bayağı bir vurdu yani cidden. Felç geçirdik şu anda. Ne hastalıkmış anasını satayım. Bu nasıl bir hastalık kardeşim? Kardeşim bu hastalığı kim çıkarıyor ya? Kardeşim bu hastalık ne ya? Ayıptır ya. Oha ananı avradı. Ne olmuş ya? Ülke kemiklerinden sarsıldı resmen. Ülkeyi sarstılar abi, şuraya bak. Bu nasıl bir hastalıktır hocam? Dünyanın en güçlü 8. devleti de olduk. Yani bunlar da görüyorsunuz arkadaşlar bizim başarılarımız. Mükemmeliz. Harikayız. Övülmeye değeriz. Kendimizi övmeliyiz abi. Biraz da hastalıklar şuralara da yayılsın da buralara da asimile edelim ya rahatlıkla. Biraz da hocam şuralara da hastalık yayın lütfen. Lütfen hocam böyle olmuyor. Adam bakın hastalıkları düzenli yayacaksınız. Düzenli yayacaksınız. Şimdi Bulgaristan'da kalan bir işimiz vardı. O kalan işimizi bir tamama erdirelim. Yarım işleri bırakmayı sevmem. Yarım kalmasın. Tamama erdirelim abi. Bulgaristan'ı da böylece tamamen almış olduk. Güzel. Vallahi güzel.
Bakın biz bazıları diyor ki İtalya seferini Doğu Roma veya Roma kurmak için yaptı diyorlar. Bizim adımıza ben duyuyorum, görüyorum. Yanlış abi. Biz Fatih'in zamanında hedeflediği şeyi yapmak üzerine yaptık. Fatih de sonuçta bizim padişahımız zamanında biz onun için yaptık bu seferi. Rusya ile savaşıyor bu arada Türkiye. Kanka sen niye Rusya ile savaşıyorsun? Oğlum bu adamla savaşılır mı birader? Ne yapıyorsun ya? Harbiden bu adamla savaşılmaz abi şimdi yani. Ben gelmem Rusya savaşına. Biz Fatih'in hayalini gerçekleştirmek için yaptık arkadaşlar. Fatih'in hayalini gerçekleştirmek için İtalya seferini yaptık. Fatih yapacaktı bunu. Ömrü yetmedi maalesef. Biz yaptık. Yani yanlış anlaşılmalar olmasın lütfen. Hırvatistan, seninle savaşmak istemiyorum kardeşim. Barışalım. Ve ilk bölümünde sonuna gelelim artık. İkinci bölümde bir Türkiye seferi gelir mi bilmiyorum. Şu an Rusya ile savaşıyor. İran işi neden bitmedi? Barış yapmıyorum. 5 toprağa kalmış İran'ın kardeş. Onunla da barış yap. Bitir yani. Oo, Rusya Türkiye'ye feci gelmeye başladı. Ben Türkiye'yi kurtarmak için Rusya savaş ilan edebilirim bu arada dostlar bir sonraki bölüm. Belli olmaz. Belli olmaz. Türkiye'yi kurtarmak için Rusya'ya savaş ilan edebilirim. Rusya'nın zaten burayı alması demek bizim için ölüm demek yani. Ona izin vermeyeceğiz. Ve Çin'le de ilişkileri iyiymiş. Benle de ilişkisi kötü. Rusya'ya kesin bir dalma ihtimalimiz var abi. Kesin dalarım Rusya'ya muhtemelen. Evet, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.